Hadi hadi koşun koşun, uçağımıza geç kalacağız.
Ya yetiştik mi, yetiştik mi?
Oh be, yetiştik aşkım, sıkıntı yok ya, tatile gideceğiz sonunda. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O ne Göğe amca? İptal edecek olur mu ya?
Niye Tombiş o kadar geldik uçağın yanına kadar?
Oğlum ya ben korkuyorum uçağa binmekten çünkü.
Ya Tombiş'im ben senin elini tutarım.
Oha Tombiş ya. Kaç yaşındasın sen, uçaktan mı korkuyorsun?
Ben gidiyorum.
Ya Tombiş gel buraya.
Bilmeyeceğim anne, bilmeyeceğim.
Tombiş çabuk gel dedim buraya bak. Eğer gelmezsen bir daha sana hamburger yok. Duydun mu beni?
Hey, tamam tamam ya, of ya geldim ya. Ama bak eğer bir şey olursa elinizden tutacağım sizi, tamam mı?
Hem uçakta hamburger dağıtıyorlarmış.
Elinizden tutacağım.
Tamam, eğer korkarsan Gökçe ablanın elinden tutarsın. Hadi gel bakalım. Şimdi birazdan sıra bize gelecek. Görmüş olduğunuz gibi Çalışkan tatile çıkıyoruz arkadaşlar. Birazdan uçağa bineceğiz ve tatile gideceğiz. Oh gelin gelin hadi sıra bizde. Merhaba kaptan abi. Uçağa bineceğiz de bizim uçağımız var.
Tabii ki kardeşim. Şöyle ben sizin bir biletlerinizi göreyim.
Ya Tomuş ne yapıyorsun? Dur biletleri göstereceğim. 3 tane görmüş olduğunuz gibi elimde bilet var.
Şöyle bakayım. Tamamdır. İyi yolculuklar.
Teşekkürler. Hadi gelin bakalım şöyle.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi uçağa bindik ya. Oo burası bölme bomboş Gökçe.
Ay çok heyecanlı.
Gelin bakalım şöyle. Ben buraya oturacağım ya. Sen nereye oturacaksın bakalım?
O zaman ben buraya oturacağım.
Tamam bakalım. Tombiş? Tombiş nerede? Tombiş neredesin?
Tombiş. Hah, Tombiş burada.
Tombiş ne yapıyorsun burada sen?
O ne Göğe amca, ben korkuyorum korkuyorum ben.
Ya Tombiş olur mu şöyle şey? Hadi gel ya.
O zaman benim elimden tutun.
Hadi gel Tombiş.
Tamam Tombiş hadi gel, senin elinden tutayım ben, gel. Tut elimi. Heh, gel bakalım Tombiş'im ne?
Anne ne kadar güzel lan bu uçağın içi.
Evet çok güzel, gel bakalım. Sen benimle otur Tombiş'im, tamam mı? Gel bakayım buraya.
Hoppadik tamam diye oturdum bakalım, hadi gidelim Göğe amca.
Hadi bakalım Gökçe, sen de oraya otur.
Tamam bakalım.
10 dakika var uçağın kalkmasına. Aşkım benim çok uykum geldi ya. Ben en iyisi birazcık uyuyayım, olur mu?
Ay vallahi tamam.
Evet ya, ben de çok uykum geldi Göğe amca, ben de uyuyacağım o zaman.
Uyu hadi.
Hadi bakalım. Oraya gelince zaten kaptan bizi uyandırır.
Uyan Göğe amca, uyan ya, uyan ya.
Ne oldu ya Tombiş'im, ne oldu? Oha, lan bu ne böyle? Uçak niye böyle? Aa, uçağın içine sular basmış arkadaşlar.
Göğe amca düştük de uçakta düştük.
Ne? Uçakta düştük mü? Gökçe, Gökçe aşkım uyan Gökçe. Bize ne olmuş böyle?
Ya ne oldu?
Şuraya baksana.
Aa, ne olmuş Gürol buralara böyle?
Uçak düşmüş. Uçakta bir tane bile yolcu kalmamış.
O ne Göğe amca, ben buraya sıkıştım, çıkamıyorum oradan.
İnanmıyorum.
Ne sıkıştı mı Tombiş'im?
Aa, Tombiş.
Tamam bekle Tombiş'im, şimdi seni çıkartacağım.
Dur geliyoruz.
Şöyle gel Tombiş'im hadi.
Aa, ben de buraya sıkıştım.
Elimi tut Tombiş, elimi tut.
Tuttum Göğe amca, tuttum.
Hadi zıpla, zıpla Tombiş, yaparsın hadi. Hadi yaparsın. Heh, çıktın mı?
Çıktım Göğe amca, camdan Şey çıktım.
Hadi gel bakalım Gökçe. Şu camdan şöyle dışarı doğru çıkalım arkadaşlar.
Oh, hadi.
Şöyle. Hadi Allah. Ah, ah, tamamdır. Çıkmayı başardık.
Oh, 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 oh.
Oo, şu uçağa baksanız arkadaşlar. Ne olmuş uçağa? Gel gel Gökçe gel.
Oh, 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 oh.
Çantalarımız hala duruyor. Olamaz arkadaşlar. Uçak kaza yapmış. Düşmüşüz.
Hadi kıyıya yüzün kıyıya.
Hadi gelin bakalım kıyıya doğru.
Hadi bakalım Göğe amca.
Koş Gürol koş.
Göğe amca baksana orada bir işi var.
Aa, evet arkadaşlar, orada ölmüş birisi var. Aman Allah'ım, bu da ne böyle, ne olmuş buna?
İnanmıyorum. Kalk lütfen.
Hey kardeşim, sesimizi duyuyor musun? Kardeşim, sesimizi duyuyor musun?
Aa, abi ölüyorum, ölüyorum.
Lütfen kalk.
Bu uçak nasıl düştü? Hatırlıyor musun? Diğer insanlar nerede? Yolcu nerede? Kaptanlar nerede?
Onları kaçırdılar.
Ne? Kaçırdılar mı?
Ne?
Kimler kaçırdı?
Nasıl kaçırdılar?
Mavi canavar, mavi. <coughs>
Ha, hey, öldün mü?
Ah, ah, hayır ölme lütfen.
Hey! Aa, Gökçe olamaz. Adam öldü. Ne yapacağız biz?
Ya yazık ya.
O ne ya, ne çıkmıyor?
<chuckles>
Göğe amca duydun mu? Mavi canavarlar kaçırmışlar bütün herkesi.
Aa, arkadaşlar şuraya baksanıza.
Ya bizi kaçırırlarsa?
Mavi canavar diye birileri arkadaşlar yolcuları kaçırmış. Büyük ihtimalle Gökçe adam ölüyor ya. Bence halüsinasyon görmüş olabilir ya.
Göğe amca burada bir yer buldum, gelin gelin.
Ya bence de öyledir inşallah.
Burada bir tane maya var.
Ama o zaman insanlar nerede?
Dur dur Tomiş, oraya girme. Dur bakalım çantamızda neler var arkadaşlar. Tamamdır, çok güzel. Çantamızda arkadaşlar çikolata var bir tane. Bir tane hamburger var. İki tane su, bir tane silah ve kılıç. Bunlar bizim işimizi görür Çalışkan ailesi. İyi ki de almışız yanımıza. Şu silahımızı alalım. Sonra kılıcımızı alalım arkadaşlar. Hadi gelin bakalım.
Ah, evet bende de silahla kılıç var.
Ormana keşfe çıkalım Gökçe. Hadi hadi alın onları. Hadi gidin bak, gelin bakalım.
Tamam tamam aldım.
Arkadaşlar şimdi ormanın derinliklerine doğru gideceğiz ve bütün yolcuları ve kaptanları arayacağız. Büyük ihtimalle arkadaşlar onlar da keşfe çıkmış olmalı. Hadi gelin bakalım, beni takip edin. Şimdi arkadaşlar ormanın derinliklerine doğru gideceğiz ve bakalım buralarda keşifler yapacağız. Pilotla kaptan arayacağız. Kaptan abi neredesin? Pilot abi neredesin?
Kimse var mı?
Kimse var mı?
Kimse var mı?
Kimse var mı?
O ne, kimse var mı burada, kimse var mı?
Aa, kimse yok mu?
Allah Allah ya arkadaşlar, bunlar ne böyle?
Ya olamaz.
Aa, bir dakika Gökçe, gelsene be. Burada bir yer buldum. Burası neresi böyle?
Vay canına. Bu orman <unintelligible> ne iş var buraya?
Arkadaşlar burası böyle eski çağlardaki hapishanelere benziyor. Gel gel Gökçe, şuraya baksana. Arkadaşlar ama kapı kilitli buranın. Kapısı kilitli.
O ne Göğe amca şurada bir tane kumlayan bir şey var.
O olamaz.
Bir kaçsana bakayım burayı.
Ay evet arkadaşlar, burada bir yer var bakalım. Aa, sandık çıktı bir tane. Sandıkta bakalım neler varmış şöyle. Bir tane anahtar çıktı. Bakalım acaba buranın anahtarı mı? Şöyle bakalım bir.
Yaşasın, açalım o zaman.
Aa evet arkadaşlar, buranın anahtarı açtık.
Hadi gel bakalım Göğe amca, şimdi bu kapıyı açalım bir.
Yürü Tombiş, dikkat et.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kapıyı açacağız. Şöyle bakalım. Aa, aşağı doğru bir yere iniyor. Gelin bakalım, beni takip edin. Acaba burası nereye gidiyor çalışkansı?
Dikkat edin.
Acaba hazine falan mı bulacağız? Neymiş burada, ne yazıyor arkadaşlar? 50 artı 25'in cevabı ne?
Of ya, matematik sorusu ben hiç bilmiyorum, matematiğim çok kötü.
Ya ben de bilmiyorum.
Ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum.
Söyle bakalım Tombiş, ne bunun cevabı?
Bunun cevabı Göğe amca 100 la 100 la.
Ya Tombiş 100 olur mu Allah'ım ya.
Ya Tombiş.
Arkadaşlar yorumları yazın bakın. Sizce arkadaşlar 50 ile 25'i toplarsak kaç eder? Yorumları yazın, yorumlarınıza kalp atacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. 50 artı 25. Yorumları yazın ve ben yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, bize yardım edin. Buradan kaçmamıza yardım edin. Şöyle yorumlara baktım arkadaşlar. Herkes her yorumlarda 75 yazmış. Şöyle 75 yazalım ve işte bu, kapı açıldı. Bekleyin beni. Şimdi buradan sıra sıra atlayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada lavdan parkur var. Bizim buraya güzel bir şekilde geçmemiz lazım.
Göğe amca bak dikkatli ol, gözünü seveyim bak. Çok korkuyorum ben buradan.
Tamam Tombiş, merak etme, dikkatli olacağım. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle şuraya atlıyoruz, tamamdır. Sonra da şuradan da şöyle atlayacağız. Evet, güzel bir şekilde yapıyoruz. Hadi gelin beni takip edin. Sonra buradan böyle arkadaşlar şöyle geçeceğiz bakalım. Hop şöyle. Sonra buradan da buraya, işte bu. Tamamdır, geçmeyi başardık. Hadi gel Tombiş.
Gel oğlum Göğe amca. Hadi bakalım.
Bunlar da gelene kadar arkadaşlar bize şöyle kapımızı açalım bakalım. Burası neresi? Arkadaşlar şuraya baksanıza. Her yerde dikenler var. Şimdi arkadaşlar buradan yavaş bir şekilde geçmeye çalışacağız.
Hadi bakalım Göğe amca bak dikkatli ol.
Tamamdır bakalım arkadaşlar, burada çok dikkatli olmamız lazım. Hadi gel bakalım Gökçe sen de. Şimdi arkadaşlar şu şöyle dikenli labirentin içinden şöyle geçeceğiz.
Geliyorum, geliyorum.
Tamamdır. Allah arkadaşlar, sonra buradan da şöyle geçeceğiz. Sonra buradan da şöyle şu karşıya atlayacağız. Tamamdır çalışkan, şu an güzel bir şekilde ilerliyoruz. Buradan da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İşte bu, tamamdır. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi asitler var. Bu asitlerin şimdi üstünden atlamaya çalışacağız. Gelin bakalım Gökçe. Şimdi arkadaşlar bu asitlerin üzerine atlayacağız şöyle. İlk önce şuraya atlayalım. Sonra arkadaşlar buraya atlayacağız ama burada görmüş olduğunuz gibi fanlar çalışıyor. Bu fanlardan hemen geçmemiz lazım.
Göğe amca bak orada dikenli bizi öyle dikenli atarlar.
Evet arkadaşlar, burada dikkatli olmazsak dikenlere düşeriz ve ölürüz. Hadi gelin bakalım. Şimdi şöyle atlayacağız, hemen şuraya geçelim. Allah arkadaşlar, hop tamamdır. Hadi gelin bakalım siz de.
Hop geliyoruz Göğe amca, hadi bakalım biz de gidiyoruz.
Gelin bakalım şöyle. Şimdi buradan şöyle aşağı doğru inelim arkadaşlar. Vay canına, burası neresi böyle? Olamaz arkadaşlar.
Şuranın güzelliğine bak.
Köylüleri hapishaneye atmışlar. Gelin bakalım.
Yardım edin, bize yardım edin.
Tamam merak etmeyin, yardım edeceğiz şimdi size. Arkadaşlar olamaz ya. Köyleri buraya hapishaneye atmışlar.
Ya yazık bunlara.
Hemen şöyle kurtaralım bakalım şunları şöyle.
Kim attı bizi buraya?
Sizi buraya kim attı? Sizi kimler attı buraya hapishaneye?
Mavi canavarlar, kocaman dişleri var, kocaman.
Ne, kocaman dişleri mi var? Allah Allah, anlamıyorum vallahi ya.
Ya kimden bahsediyor ki bunlar?
Göğe amca şuraya baksana ya.
Mavi diyor.
Burada bir sürü elmas var. Bunu alalım mı bakalım? Burada elmas cümle var.
Ya Tomiş gel ya, şu köylüleri bir kurtaralım ilk önce.
Tombiş şuna bak.
Şunları şöyle kurtaralım bakalım arkadaşlar.
Hadi hadi bakalım Gürol.
Görmüş olduğunuz gibi çalışkansı uçan yolcularını bulduk. Demek ki bunları arkadaşlar kaçırmışlar. Peki kaptanlar nerede? Diğer yolcular nerede geriye kalan?
Onları yediler, mavi canavarlar aldı onları yedi.
Ya mavi canavarlar kim?
Ay.
Ne diyorsunuz siz?
Böyle kocaman uzun boyunları var, mavi tüyleri var, kocaman dişleri var. Tek lokmada hepimizi yiyor.
Ya saçmalamayın Allah aşkına. Siz bence hayal görüyorsunuz ya.
Ulan Göğe amca, Göğe amca.
Ya Tomiş dursana bir. Bunlar ne böyle?
Aa,
Ha, Huggy Wuggy'ler.
Sizin burada ne işiniz var? Şimdi hepinizi hapishaneye tıkacağız ve yiyeceğiz.
<laughs> Şunlara bakın. Bir taşla üç kuş daha. <laughs>
Hiçbir şey yapamazsınız.
Aynen öyle. Siz bize hiçbir şey yapamazsınız.
Gelin bakalım.
Biz çalışkan ailesiyiz. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Alın bakalım şöyle. Hayır olamaz arkadaşlar. Huggy Wuggy'ler bize saldırıyor.
Hayır.
Alın bakalım.
Gelin buraya gelin.
Alın bakalım şöyle. Hepinizi öldüreceğiz.
Alın bakalım size, alın bakalım size.
Al bakalım. Tamamdır. Bütün hepsini öldürdük.
Gününüzü çok fena göstereceğiz.
Bir tane bile kalmadı. Tombiş'im iyi misin?
Oley be, yaşasın.
Göğe amca, bizim bence buradan çıkmamız lazım artık.
Evet ya, burası Gökçe demek ki huggy wuggy adasıymış. Buradan kurtulmamız gerekiyor. Hadi gelin bakalım. Beni takip edin.
Evet, galiba burası öyle.
Buradan çıkalım. Köylüler hadi bakalım, siz de buradan artık kaçın.
Tamamdır, hepimiz buradan kaçalım hadi. Ula vallahi harbiden kaçalım buradan, yoksa hepimizi yiyecekler akıvegiler.
Aynen öyle, yoksa hepimizi yiyecekler. Neyse bakalım canım ailem, o zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün uçak yolculuğuna çıktık ve uçak arkadaşlar huggy wuggy adasına düştü. Ve biz de arkadaşlar buradan kurtulmaya çalışacağız şimdi. Ve tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi de ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklarsanız eğer inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın. Solda ve sağda video var, tıkla tıkla. Bakın arkadaşlar solda video var ve sağda video var, tıklayın. Solda çıkan ve sağda çıkan videoyu tıklayın. Bakın tıklayın arkadaşlar. Hala tıklamadınız, çok büyük ayıp ettiniz ha. Tıklayın, bekliyorum sizi. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz ve bay bay.